Bruising for a bruising.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kürşat Şen. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta sizlere kupa kasma taktiklerini göstereceğiz. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Sizlerle böyle bir haritaya bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle oyun alanı haritası görüyorsunuz. Böyle savaş topunda. Burada Stu seçebilirsiniz. 8 bit olabilir. Ben size şimdi Stu ile oynayacağım burada. Sonrasında sizlere bugün bir de ek olarak şunu göstereceğim. Sizlerle böyle knockout göstereceğim. Knockout'ta ne oynanır diye. Savaş topu knockout, bir sonraki bölümümüzde elmas kapmacayla tek hesaplaşma yapacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi hemen maça başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maçımız başladı.
Easy rest.
Şimdi burada pek gerek yok.
For real? Return.
Siz canınızı azaltın. Zaten arkadaşlar sonra bitirecek. Gördüğünüz gibi mesela savaş topu bu modda falan 500 kupaya böyle oluyor. Baya basit benim için böyle oluştururken.
Time to burn some rubber.
Mortis de aynı. Şöyle rahat bir şekilde
Are you crazy?
Şimdi bir sonraki modumuz Knockout olan modumuza geçiyoruz. Knockout modunda hangi karakter daha iyi oynayabilir? Şöyle size modu göstereyim. Buradan köşeden böyle gidip şeyle vurabilirsiniz. Emz'le vurabilirsiniz. Aynı şekilde Penny de olabilir. Ben bir de Pam olabilir. Ben size Penny'yi alayım. Penny ile beraber böyle göstereyim. Şöyle giriş yaptık. Başka numaralı modlarını da göstereyim sizlere. İşte Taret bir yere alırken o işi halleder. Taret de çok iyi. İlk tur rahatça aldık gördüğünüz gibi. İkinci tur oynuyoruz. Azaltmaya çalışıyorum.
Hedef bu. Penny'nin ultisi mesela çok iyi. Böyle böyle.
Yeah!
Sonda Rosa iki kişi aldı şu anda ben. Bakalım Grom bir kişi alabilecek mi? Aldı. Böylelikle Penny'nin gösterdik.
Let's go!
Bir de sizlere sıcak bölge gösterelim. Sıcak bölgenin haritasına bakalım. Bu haritada mesela çok iyi Buzz oynayabilirsiniz. Buzz'ı da göstereyim sizlere beraber.
Your resuscitation is my vocation.
Şöyle Buzz böyle gördüğünüz gibi.
No one drowns when I'm around.
Şöyle Buzz'la beraber köşeden üste doğru kişileri öldürebilirsiniz. Şu anda zaten geç halledeceğiz.
Rule violation. Flash down. I let us go like this.
Bonnie çok iyi oynuyor. Bonnie'ye de bayağı karşıda iyi oynuyor.
Ready for duty.
Ateşlerden rahat oynayabilirsiniz.
That's a felony.
Bu oyunu
Diving dynamite. I just wanted to help.
Şöyle arkadaşlarımızı bıraktık böyle bir şekilde.
Let the saving begin.
Bu arada rahat bir şekilde aldık sıcak bölgeyi. Yani sıcak bölge kasılmaz gibi görünüyor ama yani.
I'm gonna have to write you up.
Sıcak bölgede bayağı güzel. Komp yani bu komplo oynayabilirsiniz de oynayabilirsiniz. Karşıda komp da iyi ama karşıda böyle Buzz olsa Bonnie yerine. Hayır işte Dynamike yerine Buzz olsa daha iyi oynanır.
Daring diving dino defeats delinquents.
Böyle video arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atmayı unutmayın.
Stand back.
Sizleri seviyorum.
Trained professional here.
Görüşürüz ve bay bay.